Herkese merhabalar. Bu dersimizde geçtiğimiz derste çizdiğimiz lathe komutuyla elde ettiğimiz e, vazo yüzeyimize et kalınlığı ekliyor olacağız. Şu anda yüzey olarak bu obje çizilmiş olsa da aslında gerçek dünyada bir karşılığı yok. Çünkü bir et kalınlığı yok. Hani geometrik bir tanım söz konusu ama gerçek dünyada bunu ürettirmek istediğinizde mutlaka et kalınlığı olacak bir malzemeyle çalışmak zorundasınız. İşte biz de modellerimizde bu et kalınlığını tabii ki genellikle ekliyor olacağız. Modelimizin gerçekçi normal bir model olabilmesi için bu gerekli. Ee, bu iş için de en çok kullandığımız araçlardan birisi e, Shell Modifier'ı. İşte şöyle bir aşamalarını tekrar görürsek bir çizgi çizmiştik. Bu çizgimizi sonrasında, çok pardon, şurada bir şey dikkatimi çekti. Hmm, bakın burayı yuvarlamıştım ben. Ee, size dosyaları paylaşırken burayı yuvarlamayı unutmuşuz. Tamam, neyse. Ee, sadece şu anda onu fark etmiş oldum. Hani şurası yuvarlanmış bir çizim kullandığımı düşünüyordum. Yuvarlanmamış bir çizim kullanmışız. Bunu da bir sonraki dersimizde chamfer konusunu çalışırken orayı da yuvarlıyor oluruz o zaman. İşte bu şekilde bir çizgi çizdik. Bunu Edit Spline'la, ha pardon tamam. Edit Spline'la bakın orayı yuvarlamışım. Aşamaları ben de tabii ki e, geç birkaç gün önce çizdiğim bir şeyi nasıl aşamalarla çizdiğimi hatırlamıyorum. Bakın işte hepsini kapattım. Buradan hareket ediyorum. Line komutuyla çizimimiz yapılmış. Edit Spline'la o küçük yuvarlamayı yapmışım. Lathe ile de çevirmeyi yaptık. İşte sıradaki aşama bir et kalınlığı eklemek. Bunu da modifier listi açıp Shell modifier'ını ekleyerek yapabilirsiniz. Ee, Shell modifier'ını eklediğiniz anda zaten bir et kalınlığı oluşacaktır. Burada vermeniz gereken kararlar şu şekilde. Parametrelerimize geldiğimizde Shell modifier'ına ait olan inner amount sıfır, outer amount bir. Yani dışa doğru et kalınlığı ve bir santim olarak et kalınlığı verdik. Ben içeri doğru bir santim, dışarı doğruysa sıfır istiyorum. Neden? Çünkü hatırlarsanız şu anda bakın izolasyondayız. İzolasyonu kapatalım. Referans görüntümüze gelelim şöyle önden. Biz vazonun, e, vazomuzun dış hattını çizmiştik. O yüzden de et kalınlığını nereye vereceğiz? İçe doğru vereceğiz. Tekrardan izolasyona geliyorum. E, objemi seçtim. Miktar tamam. Sonra bakın yine burada segment diye bir şey var. Şimdi segment sayısı şu. Shell'in oluşturduğu yüzey burası ve şu içte giden ya. İçte gidenin segmentleri zaten dıştaki kalan kabuğun segmentleriyle eş, bakın dikkat edin. Ama shell'in sıfırdan oluşturduğu şu ara yüzeylerin kaç segmentli, zaten bir yöndeki segmentleri yine şu dış kabuktan dikte ediliyor. Ama yatay yöndeki, ikinci yöndeki segmentlerini siz buradan Ayarlayabiliyorsunuz. Bu segmentler modellemede, edit poly ile modellemede çok önemli olacaklar. Şu anda bizim için e, sadece teorik bir bilgi durumundalar. Şuradaki bevel edge özelliği kenarları yuvarlamak için kullanılabilir ama buna bir çizgi şeklinde referans vermemiz falan gerekiyor. Ben genelde bu kenarları yuvarlayacaksam bir sonraki dersimizde göstereceğim chamfer komutunu kullanıyorum ya da edit poly ile kendim yuvarlıyorum. O yüzden biz burada bevel edge özelliğini kullanmayacağız. Material I D'ler, render ile ilgili konular ve şu anda bizim için önemli değil. Şurada bakın Auto Smooth Edge Angle kırk beş derece, işte smooth işlemi. Hani smooth işlemi neydi hatırlarsanız? Işığın kırılımının manipüle edilerek objenin e, amorf görünmesi. Şimdi bakın F dördü kapatıyorum. Dikkat edin. Şimdi burada her şey güzel. İçeride de aynı şekilde bakın her şey güzel. Ama mesela şu köşelerde ışık kırılımı manipüle edilmiyor. Niye? Çünkü oraların sert köşe olduğunu program algılıyor. İşte bunun algılanmasını sağlayan bir e, tolerans derecemiz var. Bakın şu kırk beş dereceyi yüz seksene. Ha, mesela bakın şu aralardaki şeyleri de göreceksiniz. Yani şu an kırk beşe gelelim. Bakın şu aradaki yüzeyleri yumuşatıyor, görüyor musunuz? Ama mesela kırk beş derece olan bu smooth angle'ı düşürdüğümde oraların şöyle küt küt kaldığını görüyorsunuz. Bakın şeyler, o izler görünmeye başladı. Hani ışık kırılımını manipüle etmemeye başladı shell. İşte bu manipülasyonun hassasiyetini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ki şöyle söyleyeyim, kariyeriniz boyunca belki de hiç ayarlamanız gerekmeyecek. kırk beş derecede bırakabilirsiniz bunu. Ee, onun haricinde yine mapping ayarlarımız var. Bunları şeyde konuşmuştuk. Ee, Extrude'da konuşmuştuk. Olduğu gibi bırakabilirsiniz mapping için. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve shell'deki parametrelerimiz bu kadar. Bizi en çok ilgilendirenler neymiş? Inner, outer amount ve şu arada oluşan yüzeyler için segment sayısı. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece shell'le gayet güzel bir şekilde et kalınlıklarını oluşturabilirsiniz. Şimdi burada shell'in dışında bir şey anlatacağım et kalınlığına dair. Biz e, şöyle vazomdan bir kopya oluşturayım. Biz ne yaptık? E, et kalınlığı olmayan bir çizgi çizdik ve onun üstünden modelimizi ilerlettik. Bu yüzden de et kalınlığını e, yüzey oluştuktan sonra vermemiz gerekti. Ama bakın bir objeyi modellemenin bir yolu yoktur. Biz bunu şöyle de yapabilirdik. Şimdi lütfen takip edin. E, hatta neyse her şeyi sileyim. Şimdi Edit Spline'la çizgiyi şu hale getirdik ya. Ben bu aşamada gelip bu çizgime outline komutunu kullanarak, ev planında kullanmıştık hatırlıyorsanız, bir et kalınlığı verip Sonra bu verdiğim et kalınlığının köşelerini vertex modunda şu fillet komutuyla e, sıfır nokta üçlük yuvarlayarak, görüyorsunuz yuvarlamaları da yaptım. Yani o formu, içteki et kalınlığını da çizgi olarak tanımlayarak, bakın şöyle bir şey yapacağım. Şu ortasını şöyle kabartacağım. Hani içinde böyle bir tümsek varmış gibi olsun. Şunu şöyle alacağım. Mesela hani işte içerideki et kalınlığının formunu da şu anda ne yapıyorum? Ben kendim çiziyorum, dikte ediyorum. İşte bunu yaptığınız zaman şu arayı sileceğim. Güzel. Ne oldu? Kesitimi et kalınlıklı şekilde çizmiş oldum. E böyle çizerseniz bunun üstüne siz e, lathe e, şeyini verdiğiniz anda modifier'ını Y yönünde minimum diyelim. Evet, şöyle flip moments weld core. Evet, özelliklerimiz de düzgün. Görüyorsunuz ne oldu? Direkt yuvarlamalarıyla, et kalınlığıyla obje direkt çıkmış oldu. Yani Edit Spline'da ekstra eforunuzu sarf ederseniz Lathe'yi yaptığınız anda bütün vazoyu elde edebilirsiniz. Biz Edit Spline'da kenarını, sadece dış kabuğunu çizdiğimiz için et kalınlığını ve et kalınlığını şu kenarlarını yumuşatmalarını ayrı modifier'lar olarak yapmamız gerekecek. Bunu da bu noktada not etmiş olayım. Şu ikinci yaptığımı siliyorum. Bu dersimiz için bu hali bizim için yeterli. Tabii ki bunu böyle yapmak benim için daha kıymetli. Çünkü size farklı farklı modifier'ları da göstermiş oluyorum bu sayede. Ee, zaten Edit Spline'ın içerisindeki fillet'ları, offset, outline'ları ev planı çizerken konuşmuştuk. Bu dersimizde bu kadardı. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.